Oh na na na, oh na na na, hey. Oh na na na, oh na na na, hey. Oh na na na, oh na na na, hey. Oh na na na, oh na na na, hey. Oh na na.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar, bugün otobanda gazlayacağız. Yanımızda S1000RR ve Panigale V4 R var, en hızlılarından Oğuzcan'la birlikte. Bugün motorları deneyeceğiz. Oğuzcan da Panigale V4 R'ı ilk defa bugün deneyecek, yani yolda. Ben de motoru yeni aldım biliyorsunuz arkadaşlar. Otobana hiç çıkmamıştım, ben de deneyeceğim. Motorlarımız da full orijinal. Benim motorum da full orijinal. Hava filtresi dahi yok. Egzozuna kadar her şeyi orijinal, bayiden çıktığı gibi. Bu motor da zaten daha sıfır. Şimdi orijinal egzozlu ve fabrikadan çıktığı gibi sesini bir test edelim. Motor böyle çalışıyor arkadaşlar. Normal sesi bu. Biraz garip çalışıyor. Yani İtalyanlar değişik bir motor çalışma sistemi yapmış. Almanlarınki de bir farklı. Bu arada arkadaşlar, videoyu hala beğenmediyseniz şu anda videoyu beğenip kanala hala abone olmadıysanız şu anda kanala abone olup bildirimleri de açmadıysanız şuradan bildirimleri açabilirsiniz. Hadi uçuş modumuz başlasın. Yani ben makine sesi duymazsam keyif alamam. Şurada DTC'yi kapatalım. Arkadaşlar size bir launch kontrol testi yapacağım şimdi. Yani traction'ı kapattığım için biraz böyle bir garip oldu ama. Arkadaşlar o kadar sıcaktı ki hava. Buraya gelene kadar yandık. En son burada havanın biraz kararmasını bekledik. Yolda da biraz trafik var ama yapacak bir şey yok. Şimdi launch kontrol modumuz bitsin bir. Traction'ı da kapatalım. Gördüğünüz gibi Panigale V4 R modeli daha fazla uzuyor arkadaşlar. Yani uzaması da lazım. O motor 350'nin üstüne kadar çıkıyor. Bayağı bir hızlı gidiyor. Yani hızlı motor aldık. Yine hızlı kişilerle yola çıktık. Yine arkada kalıyoruz. Ben böyle şansım var ya. Bir ZX-10 gelse de geçsem, 1000RR gelse de geçsem, R1 gelse de geçsem. Gittik en hızlı motorla çıktık ya. Neyse ama biz öylesine motorları test ediyoruz. Traction'ı bir kapatayım.
Aynaları kapatalım. Oh be, sonunda 2.99'un üstünü gördüm ya. Çok iyi. Launch kontrol. Ya senin ben şansını. Oğlum orada 320 falan yaptın sen. Ben arkandan 310 yaptım. 320'de açılıyormuş demek ön taraf.
Ben orada amına koyayım 320 viraj yaptım, gördün mü?
Ben de aynı şekilde. Ben o virajda gaz kesmedim ama vites kaçırdım. Sen böyle bir daha nasıl hız yapacaksın?
Yaparım da. Montu açmam lazım. Nasıl böyle bir şey olur ki? Ha, fermuar oradan olacak yere tak. Kanka konuyu çek öyle. Yer nasıl çalışıyor?
Ah, tamam şimdi normal bir şekilde tak. Biraz kilo vermen lazım kardeşim.
Gerçek misin ya?
<laughs> Evet. <laughs> Yetişemedim sana. Doğal olarak.
Makine çok hızlı değil mi?
Yani biri son model, biri orta model, biri İtalyan, biri Alman. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, şu anda dünyanın en hızlı motorlarından bir tanesidir. Panigale V4 R bir de ya. Normal V4 de değil. Kaderim, kaderim. Yok mu ZX-10'lu R1'li, 1000 RR'lı birileri? Onları geçeyim bari.
Devam. Şu an hava serin, güzel bence, çok iyi.
Gidelim. Seni takip ediyorum ya.
Ben seni takip ediyorum ama arada. <laughs> Hadi. Motorla hiç teker denememiştik. Deneyelim mi şimdi? Ben şimdi mod değiştireceğim. Slick moddan çıkalım. Sport değil. Race moda geçelim. Tamam. Uzaylım nasıl olmuş? Bu arada arkadaşlar motorun modifiye parçalarının çoğu yurt dışından geldi. Motorun yağ bakımı ve modifiye parçalarıyla birlikte video çok yakında gelecek. Bu videoda like atıp paylaşmayı unutmayın. Motorun şu an her şeyi orijinal arkadaşlar. Yani performans hava filtresi daha iyi yok. Ondan sonra egzoz yok. Hiçbir şey yok motorda. Yazılım yok. Full orijinal haline biniyoruz şu anda. Bir de modifiyeden sonra performans hava filtresi, egzozu, onu bunu şunu yapacağız. Tekrar çıkacağız yola bakalım. Hızımızda bir artış olacak mı? Çok rüzgar var ve motorda debriyajı tokatlamama hiç gerek yok. Gazla geliyor. Yani bir de gazla geliyor, iki de gazla geliyor, üçte de geliyor çektiğin zaman. Bu arada şu anda tank taper yemeyelim diye, yüksek hızlara çıkıyoruz diye gidon amortisörünün ayarını yükselttim. Yani sertleştirdim. İleriden doğru gideriz. Gel. Ya şu makine de çok iyi duruyor ya. Evet, böyle hatalar yapmayın. Acaba ben bunu 2.99'da sabitlesem gazı nasıl olur ya?
Alışıyoruz ya. Şimdi sınırları biraz daha zorlayalım. Ama şurası iyi galiba. Of, nefessiz kaldım kaskın içinde. Arkadaşlar ben tam kapanamıyorum. Kameram burada olduğu için size böyle yolu gösterebilmek için böyle duruyorum. Normalde tam kapansam böyle oluyor çünkü. O yüzden çok rüzgar yiyorum. Panigale V4R içimden geçti 310'la giderken ya. Dayanılmaz. Dayanılmaz. Ya ben bu Oğuzcan'la niye yola çıktım ki? Bu motoru daha yeni almış bir de. Dünyanın en hızlı motorlarından bir tanesini aldı. Bununla şimdi yola çıktık. S1000RR'ı yeni almışım. O kadar çok seviyordum. Beni motordan soğutuyor ya. Dayanılmaz ya. Neyse, bizim motorda performans hava filtresi bile yok. Egzoz bile yok. Yine de bu şekilde 317 falan gördüm. Çok iyi bence bir S1000RR'a göre.
Şimdi biz şuradan bir yerden geri dönelim ve gidelim. Kardeşim yoruldun mu gaza basmaktan? Al hız sabitleyiciye, tamam. Ya da cruise kontrol mü diyorsunuz, ne diyorsunuz? Buradan hızlandırabiliyorum. Gaza basmadan hızlandırıyorum motoru. Evet, gaza basmadan 200 görebilir miyiz böyle? Evet. Hiç gaza basmadan. Tamam, böyle iyi. Modlarımızı değiştirelim. Slick modu aldım. Slick modu aldığım zaman arka ABS'ler iptal oluyor. Yani arka frene bastığım zaman kaydırabiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Ön ABS devam ediyor. Şimdi yolu bilmiyorum. Nereden geri dönebiliriz? Umarım şu an akşam oluyor. Güzel çekiyordur kamera inşallah. Karanlık çünkü şu anda etraf. Şöyle bir vizörümü açıp bakayım. Yani fena değil aslında. Tam istediğim bir hava, ışık. Umarım gösterge çok parlamıyordur kameraya karşı. Nereden döneceğiz? Burayı da kapatmışlar. Dönemiyoruz. Artık geri dönmek istiyoruz. Evimize dönmek istiyoruz. Çok uzaklardayız. Motorun deposunu 450 TL'ye fullledim. Sonra buraya gelirken azalmıştı. Tam Maltepe'den geldik. Şu anda Çatalca'dayız. Beylikdüzü az ilerisi zaten. 150 TL daha doldurdum üzerine. Yani 150'ye tekrardan fullendi. Şu an depomuz full. Yani az önce fulldü. Şu an ne kadar bilmiyorum. Yani S1000R o kadar fazla yakmıyor. Sadece 300'de sabit giderseniz biraz fazla yakabiliyor. Hiç gaz kesmeden. Arkadaşlar modifiye videosunda motora çok güzel şeyler aldım. Yani çok para harcadım. Egzozumuz da çok güzel olacak. Diğer kalan ekstralarımız da. Yani şu da yurt dışından geldi zaten. Şu uzaylı.
Yani bugün otobanda bu saatlerde fazla araba var. Normalde biz sabah 7-8 gibi geliyoruz. Yollar bomboş oluyor. Bu şekildeyken tehlikeli biraz. Yani sol şeritten biz 300'de giderken biri sol şeride gidip 100'le de gidebiliyor. O yüzden çok tehlikeli. Yol boşken gelmek daha mantıklı. Bu arada videoyu hala beğenmediysen kırılırım, gücenirim. Yapma. Çünkü ben daha motorun modifiyesini tamamlamadan motor orijinal bir şekilde sizin için otobana çıktım. Panigale V4R bana saplasın diye. Yani siz de bir like atıp paylaşırsınız herhalde. Panigale V4R vs 2016 S1000RR. Modelini hep soruyordunuz. Modeli 2016 arkadaşlar motoru. Şöyle giderken arka tekerine değdirsem ne olur? Değdirmek istemedi.
DKM'de.
Evet. Biz buradan geri döneceğiz yalnız.
Tamam. Ama sizi sırayla alacağım, olur mu? Birlikte geç.
Tamam. Evet arkadaşlar. Gişelerden de hiçbir zaman kaçmıyoruz. Ödememizi yapıyoruz. Diğer videolardaki gibi lüks motorları olup da o kadar milyonlarca motora para verip ama buralardan kaçan arkadaşlarımızı da örnek almıyoruz. Plakalarımızı da saklamıyoruz. Bu kadar. Şimdi bu yol Çatalca'ya gidiyor, Silivri'ye doğru. O yüzden biz dedik buradan döneceğiz. Buradan devam edeceğiz tekrardan aynı yola. Havada kararıyor arkadaşlar. Kamera kalitesi biraz kötü olabilir. Ben de kötü kaliteli bir şeyi paylaşmak istemem. Ona göre ileride videoyu da kapatabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Daha fazla böyle videolar gelecek ama havalar artık o kadar sıcak ki gündüz çıkıp motorla video çekmek bir işkence olabiliyor. Çünkü arkadaşlar 1000 cc motorları biliyor musunuz bilmiyorum. Bilenler bilir. Yani şu şaseden gelen sıcaklık, motordan gelen sıcaklık, koltuktan gelen sıcaklık oturduğumuz zaman üzerine tamamen bize geliyor, ayaklarımıza falan. Bu motor da aynı şekilde. Yani şu an hatta sıcak üflüyor. Yaklaşamadım gösterirken bile. Oğuzcan üstünde eziyet çekiyor. <laughs> Yanıyoruz, pişiyoruz.
Hava çok sıcak, aşırı sıcak.
Ben kaskın içinde şu anda zaten pişik oldum. Onu ne avradını. Launch kontrolü bir deneyelim bakalım. Traction'ı kapattım.
Bu ne böyle ya? Ön kalkıyor, süremiyorum. Tamam, kapat launch kontrolü. Arkadaşlar. Oğuzcan bir yavaş git amına. Arkadaşlar önümü fazla göremiyorum. O yüzden çok hız yapmayacağım. Yani sakin sakin gideceğiz. 300 görmeyeceğim. Tehlikeli çünkü. Yani böyle hızlı motorlarla gece karanlığında çok hız yapmamak lazım. Önümüze araba falan çıkabilir. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Depomuzu yine fullledik. Şöyle oturuyordum, motora bakıyordum. Bir baktım motorun arka lastiği inmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani arka lastiğimiz patlamış o hızlarda. Hiçbir şey gözükmüyor dışında. Ama anladığım kadarıyla havası hemen inmiyor, az az iniyor. O yüzden şu anda lastiğin havasını biraz daha fazla basacağım. Bu da bizi Maltepe'ye kadar idare edecek ve arka teker jantın üzerinde gidiyor. Bunu böyle itemeyeceğim. O yüzden vitese takıp. Biz bir Oğuzcan'la yola çıktığımız zaman genelde başımıza bir şey geliyor. Önceki seferde kaç sene önce 2018'de birlikte yine yola çıktığımız zaman onda ZX-6R vardı. Onun yağ filtresi çıkmıştı yolda giderken. Şimdi bana da böyle bir şey oldu. Allah'a şükür. Havamızı normalde 42 basıyoruz ama bugün 50 basalım. Abi şu patlak lastik şeyine basar mısın ya? Şu an basmıyor. Patlak lastik modu var ya. Evet. Kaç oldu? Ben de biraz serinleyeyim.
<laughs> Abi yanıyoruz kaskın içinde ya.
Motor üşümüyor ne motor üşümüyorsunuz değil mi giderken?
Yok. Üşümüyoruz, yanıyoruz sıcaktan.
Sıcaktan yanıyor.
Evet, motorun sıcaklığı da geliyor. Hadi abi hayırlı akşamlar. Evet, lastiğimiz hala tam olarak inmedi. Büyük ihtimal eve kadar yetecek. Patlak lastiğimiz de efsane. Vites düşür. Vites düşür. Vites düşür. Vites düşür. Çok iyisin. Vites düşür. Düşür. Kasisten geç. Bir tane daha vites düşür. Okey. Vites düşür. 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 Kaydırarak düşürüyorsun sanki biraz. Boşa at. Boşa at. Hadi atabilecek misin lan hadi. Yani debriyaja basmadan atıyorum da gaza bastım biraz. Gaza da basmadan atmam lazım. Ama o pek mümkün değil. Yani o devri yakalaması için.
Biz bunun lastiğini yarın değiştirelim. Ya da içten yama yapalım.
Şey 75 milyar diyorum.
Selamun aleyküm.
Kaç bugün? 125.
Akon Motors'ta ummalı bir çalışma var. Enes Bey, hala hazırlıyor musunuz marş motorunu?
Ha yok hiçbir yerde.
Tamam, ben yapacağım onu. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Alalım alalım.
Bir şeyler söylemek istiyor musunuz?
Teşekkür
Yok kanka.
Nasıl yok kan?
Allah kolaylık versin.
Eyvallah. S1000R'ın lastiği patlamış bulunmaktadır.
<laughs> R25'te gazla esmiyorlar.
Bakıyor bak.
<laughs>
Bak utanma kanka.
YouTube'dasın kanka. Bedelini ödeyeceksin kanka.
Arkadaşlar videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet.